Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Sizlerle birlikte görmüş olduğunuz bu güzel parmaksız eldiveni çalışmak istiyorum. Zikzak örgü olan bu eldiven gerçekten benim Pinterest'te gördüğüm, çok beğendiğim bir model oldu. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Yapımını sizler de görün, bilin istedim. Bunun için bakın çıkartayım şöyle ki daha rahat hareket etmek istiyorum. Bakın bu şekilde. Bunun için Alize'nin siyah ipini kullandım. Ve Alize'nin yine batik ipini kullandım. Batik ipin yeşil olanını tercih ettim. İnanın bunun renk numarasını şu anda hatırlamıyorum. Kağıdını kaybettiğim için sizlere onun da bilgisini veremiyorum. Bunları kullandım ve 3 numara tığ yardımıyla yaptım. 3 numara tığ kullandım. Evet, şimdi sizlerle bu güzel eldivenin yapımına geçelim istiyorum. Ben siyah iple değil, daha açık renkle sizlere göstermek istiyorum. Daha iyi görünmesi için bunu yapacağım. Normalde siyah iple yaptım. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Eldivenimi lastik kısmından başlıyoruz. Bakın eldivenin şu lastik kısmından başlıyoruz. Bunun için tığıma bir tane zincir çektim. Bakın sabitledim ipimi. Bakın, bu sabitlemeyi yaptıktan sonra 13 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ve 13. Bakın 13 tane zincirimi çektim. Bunu kendi bileğinize göre deneyip lastiğini daha enli de yapabilirsiniz. Bunun için sayınızı fazlalaştırabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken tek sayıyla bitirip aslında batışları, sık iğneleri yapmaya başlayınca çift sayı kalması. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın. Daha sonra zincirlerimin her birine birer defa batarak sık iğnemi yapıyorum. Bakın 2 3 4 5 6, 7, 9,
Kapatamıyor musun?
10, 11 ve 12. Bakın 12 tane bunu oluşturduktan sonra her zincirimize birer defa batıp sık iğnemizi yaptık. Daha sonra bakın bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şimdi döndüğümde normalde bu şekilde batarız ikisine birden. Ama biz ikisine birden değil, arka kanadına batıyoruz ve sık iğnelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Bakın bir, arkadan tek kanadına battım, 2. Bakın tamamına değil, sadece arkadan bir kanadına batıyorum ve yapıyorum. 3, 4, 5, 6. Bakın arkadan tek kanadına batıyoruz. Tamamına batmıyoruz. Yaptığımız sık iğnelerin tamamına batmıyoruz. Sadece arkadan tek kanadını alıyoruz. Bakın bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Ve dönüşlerde mutlaka bir zincir çekip o şekilde devam etmemiz gerekiyor. Çünkü sonrasında şu zikzak olan kısmını daha doğru şekilde yapabilmemiz için, ilerlememiz için bunu yapmamız gerekiyor.
Evet, bakın bu şekilde. Yine bakın bir zincir çekiyorum. Döndüğümde bakın tekrardan yine arka kısmına batarak, bakın tek kanadına, tamamına değil. Şimdi sizlere yapmış olduğum parçadan göstereyim, nasıl bir görüntü elde edeceğinizi görün istiyorum. Yine açık renkten göstereceğim daha iyi görünmesi için. Çünkü koyu renkte gösterdiğim zaman bu durumda göremiyoruz diye eleştiriler geliyor. O yüzden açık renkte göstermek istiyorum. Bakın dönüşlerimizle birlikte bu şekilde evet ilerliyoruz. Bakın şu biraz yapıp ilerlettiğim parçada o yaptığımız işlemin sonucu bu şekilde oluyor. Bakın tırtıklı bir görünüm kazanıyor. Bu görünümü elde etmek için o şekilde ilerliyoruz. Bakın o şekilde ilerledikten sonra birleştirip bir üst kısmına geçeceğiz. Onu da yine siyah üzerinden değil, bundan da göstereyim, siyah üzerinden de göstereyim sizlere. Bakın ben bunu tam 15,5 santim yaptım. Kendi bileğinize göre ölçersiniz. Ona göre sizler karar verirsiniz ne kadar yapacağınızı. Bakın bunu istediğimiz ölçüye ulaştırdıktan sonra bakın iki ucunu nasıl birleştiriyoruz. Bakın karşı taraftan zincirime battım, tığımı aldım ve bakın kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Birleştirirken bakın buradan dıştan battım. Bakın dıştan batıyorum. İpim de hep bu tarafta olacak. Dıştan batıyorum. Aynı şekilde karşı tarafı da direkt karşısına gelen ilmeğin de içine batıyorum ve kaydırma yöntemiyle bakın ikisini birleştirmiş oluyorum. Bakın tekrar gösteriyorum. İpim hep bu tarafta. Benden tarafta. Bakın bir kanadına dıştan battım. Aynı şekilde karşıdan da bir kanadına battım.
Kaydırma yöntemiyle bakın ikisinin içinden geçirdim ve birleştirdim. Bu birleşimlerimizi bu şekilde sağlıyoruz. Şimdi siyah benim bitirip 15 santim istediğim kadar yaptıktan sonraki kısmına bakın. Bu benim kolum için ideal bir durumda şu anda. Sizler de kendi kolunuza ölçersiniz. Biraz çekebilirsiniz de bu arada. Bakın kendi kolunuza ölçersiniz. Ondan sonra birleşimini sağlarsınız. Bakın bitirdim. Birleştiriyorum ve bir üste zikzakları nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Bakın bu şekilde aldım. Hemen karşı tarafa battım ve kaydırma yöntemiyle bakın birleştirdim. Aynı şekilde bakın dıştan bir kanadına batıyorum. Karşı taraftan da aynı şekilde batıyorum ve ikisinin içinden geçirip bakın kaydırma yapıyorum. Geldim bir sonrakine. Bakın battım. Aynı şekilde karşı tarafa battım ve ikisinin içinden bakın geçirdim. Bu şekilde eldivenimizin bilek kısmını birleştirmiş oluyoruz. Bakın ikisini aynı anda batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Ben zikzaklara başlarken, hani esas modele başlarken direkt ikinci rengimle başlıyorum bu arada. Onu da nasıl başladığımı sizlere göstereceğim. Bu kısım birazcık <laughs> maalesef sıkıntılı olabiliyor. Zorluyor yani. Ama inanın <laughs> ilerleyip sonuca ulaşınca çok seveceğiniz bir eldiven oluyor. Benim çok hoşuma gitti.
Bakın girdim. Karşı taraftan da giriyorum. Ve kaydırma yöntemiyle bakın ilmeğimi çekiyorum. Efendim bir tanem. Çok mu özledin sen beni? Hani ilgilenmiyor mu seninle? Boncuk. Oh, en sevmediğim şey. Bakın bu birleşimi yapalım. Ben diğer videoda sizlere bir üstte zikzak modeline nasıl geçtiğimi sizlere göstereceğim. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni izlerken videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğinizi bekliyorum.